Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Benim var sürpriz.
Sana bu sürpriz değil ki artık. Nasıl sürpriz bu? Böyle sürpriz mi olur? Ben sana merhaba dedim. Sen de arkadaşlara merhaba de. Arkadaşlar merhaba. Elif'e aslında bu sürprizdi ama böyle şeylerde bazen işte yakalanıyoruz Elif'e. Bu geldiği zaman Elif bizden önce gördü bunu. Onun için sürpriz olma özelliği kalmadı. Çünkü burada kocaman resmi de var. Resmi olmasaydı gene sürpriz olabilirdi.
Aa, ne, neden ne, neden yeşil?
E kızım yoktu kırmızısı, onun için yeşil aldık. Hmm, ne yapalım? Pembesi zaten yok da. Normalde kırmızısı vardı ama kırmızısı da bitmiş. Sadece yeşil vardı. E sen de çok istiyordun, onun için beklemek istemedim. Beğenmedin mi? E ne yapayım kızım ya? Böyle yapma ama sen de. Bu kadar özendim aldım sana, dur.
Açalım.
Hadi anne, anne de yardım etsin, dur. Dur beraber önce şunu bir kesin. Heh. Hı. Şunu atalım şöyle arkaya doğru da kalabalık yapmasın. Heh, yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Hı.
Kırmızı.
<laughs> Evet. Bak bak bu sürpriz oldu işte sana, değil mi? Bak bu sürpriz oldu işte sana.
Montaj, baba.
Aman Allah'ım ya.
Montaj.
Bunda da mı montaj ya? Ben anlamıyorum kardeşim ya. Hayır bu, bunu kocaman zaten kutuya koymuşsunuz. Bunu montajını yapıp göndersenize, ben anlamıyorum ya bunları. Vallahi billahi anlamıyorum. Çekil bakayım Elif ya. Gene sinir oldum ya. <laughs> Hayret bu olay. Hayır bu kadar madem büyük e, kutuya koymuşsunuz. Şunun montajını insan tekerleklerini takıp göndermez mi? Hayret bu olay ya. Aç ama çok güzel paketlemişler.
Baba beni.
Sen kapatayım mı?
Evet.
İçinde mi kalacaksın?
Evet.
Ama şu te- tehlikeli olabilir şu zımbalar Elif, şunları alalım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır şurada oyuncak almışız. Oyuncak bu tarafta duruyor. Sen neyle oynuyorsun ya? Senin için kutular oyuncaktan daha böyle enteresan geliyor. Bak zımba bir tane de orada kalmış, görüyor musun bu büyük? Hı.
Babacığım, montaj.
<laughs> Montaj kim yok? Hadi şimdi getir bunu bantlayalım, Elif burada çıkamasın artık. Getir. Getir bantı getir. Büyük büyük bantı getir. Getir, Elif'i burada kapatacağım ben. Ben şaka yapmıyorum. Getir. Kapat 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 kapat. Heh. Madem sen seviyorsun burayı. Heh. Hadi bakalım nasıl çıkacaksın. Dur dur daha. Daha başlamadık sen, dur.
Yok ben.
Hayır çıkamaz. Kalacaksın orada, kalacaksın.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Ya.
Ben yok.
<laughs> Korktun değil mi?
Gerçekten ben.
Evet gerçekten kapatacaktım seni içeriye. Hadi açın bakalım bunu nasıl montaj yapacağız. Dur Elif, Elif bir saniye babacığım. Bir saniye güzelim. Yine, yine montaj işimiz var.
Ben. Baba çok seviyorum.
Evet. Ben, ben çok seviyorum evet. Montaj işine ben bayılıyorum.
Açı, açılıyor mu? Hı.
Mentos, Mentos.
Evet, montaj olunca ben acayip mutlu oluyorum. Elif de e, kutusu büyük olunca mutlu oluyor. Değil mi? Şu bantı kes sadece yeter. Heh. Şurada da bantı kes yeter. Heh. Tamam. Hop. Bakayım. Gidiyor. Dur Elif, sen onları bir, bir araya koy kızım da şu al. Oturak galiba bu. Nasıl yapacağız? Dur şunları bir çıkartalım dışarıya. Çek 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 oradan. Heh. Çek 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 çek.
Çek, çek.
Dur dur. Al bunu Elif, koy diğerlerinin yanına. Heh. Al, direksiyon da var. Direksiyon da koy. Hey güzel Allah'ım ya. Hey güzel Allah'ım ya. Al.
Baba çok şey olmuş ya.
Evet al, bu da rom, romörku. Şu da romörk. Al bunu da öylece koy. Koy kızım aşağıya böyle, bunu da alsana. Heh. Bu da jant kapakları bile var valla. Hı. Bu da nasıl montaj işi? O ne? Ha, o römorku bağlıyoruz ona.
Bak.
Ben şunu kaldırayım, sen naylonu bence komple al. Tamam. Al onu, al al al. al. Heh. Tamam. Bakayım nasıl bir şeymiş. Güzel. Güzel de montaj yapmak için bayağı bir uğraşacağız. Dur bakalım nereden başlıyoruz. Okuyalım birazcık. Ürün bir yetişkin. İngilizcesi, Rusçası da var. Ah. Oo! <laughs> Ne kadar çok ya. Vallahi bile böyle şey mi olur ya? Hayret bu olay ya. Şuna bakar mısın? Sanki araba aldık. Nereden başlayacağız? Herhalde bunları tek tek yapacağız ya. Nereden başlayacaksak. Tamam, yapacağız hadi bakalım. Aç Elif. Biz bunu önce kızım bir yere koyalım bakalım.
Aa bu da. Ne bu kırmızı?
Şu şu. Bu kırmızılar herhalde şunların ucu Elif. Şu. Buraya direkt montajını yapabiliriz. Ama şu altına bir şey koyuyor muyuz acaba? Bekleyelim bence. Bence önce bu tekerleklerinden başlayacağız. Orada da öyle demiş. Önce şu tekerlekler iki çeşit değil mi? Ha, küçükler römorkla ön, öne, diğerleri de arkaya. Hangisi bu römorkun? Aman ya Rabbim ya. Heh. İyi geçmiyor burada. Ha, tamam oldu. Hmm. Bir de bunları ayırmışlar bak. Sağ sol yazıyor bak burada. Bunun bir tane daha sağ olacak orada. Getir bakalım Elif onu da. Heh, tamam işte. Bir de bunu içe mi takıyoruz acaba, bunu dışa mı takıyoruz ya şu kırmızıyı? Ha, bakayım. Bir saniye. Sağ, bu da sol. Ayırmışlar bunları da. Tamam.
Sağ.
Biraz daha şöyle bastırmak gerekiyormuş bunu, anladın mı?
Pando.
Bence oldu bu işte. Şimdi şunu da... Şimdi bunların kelepçesi farklı galiba.
Fa fa fa.
<laughs> Elif sıkıldın mı babacığım? Çok zormuş ya.
Sa sa sa.
Arkadaşlar bir de o kadar kötü bir şey var ki montaj kılavuzu. Yani kendi kafanıza göre yapmanız gerekiyor maalesef. Hiç faydası yok şunun. Tamam, bunu da taktık mı arka... Elif. Şimdi traktörün kendisi direksiyon hariç oldu gibi. Baksana. Öyle kendine geldi biraz. Görüntüsü benzedi bir şeye. Şimdi direksiyonu da takalım. Abi yok, binemezsin ki daha. Çünkü daha koltuğunu montaj yapmadım. Bak koltuk daha havada duruyor. Ha, bak bunu daha istersen daha geri de alabiliyorsun. Koltuğunu ayarlayabiliyorsun. İki tarafından bastırdığın zaman. Ama bin bakayım bir otur bakayım. Otur ayaklarına bir şey yap bakayım. Bas oraya. Hı. Biraz daha Elif için galiba normal değil mi bu? Normal normal tamam. Nerede? Ver bakayım. Hı. Bunda herhalde şöyle tırnakları var bak burada. Tırnaklarını şöyle tutturacağız. <laughs> Düdüğü de varmış. Dur bir saniye. Önce bir çevir bakayım, çevriliyor mu direksiyon? Heh, oldu. Oldu oldu güzel.
Ben üstün denemek.
Montaj kılavuzu kötüydü ama e, alet çok iyi. <laughs> Harbiden çok iyi. Bas bakayım Elif, gidiyor mu? Dur dur onu yapacağım ben şimdi. Dur sen. Bas bakayım Elif. İleriye ileriye ileriye. Heh. <laughs> Çok iyi.
Bu da çok zor gitmek.
E, burada çok zor çünkü sen daha alışkın değilsin. Daha ilk defa çeviriyorsun. Normaldir yani. Geri gel bakayım. Aa, tam sana göre Elif, biliyor musun?
Hadi.
Geldin. Burası tamam. Dur bakayım şu römorkunu da yapayım. Sen, sen git ileriye. Anam düdüğü de var. Dur bakayım. <laughs> İyi. Göstergeleri de var. Göstergeleri bayağı iyiymiş yalnız ha. Sinyal falan da verebiliyorsun.
Gerçekten.
Devam et bakayım Elif. Çuf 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 çuf. Geri gel. Güzel. Nasıl? Hayır. Gitmez mi canım? Gidiyordur o da yani onu tam sıkmışlardır onu ona göre. Tamam, biraz daha onu kuvvetli bastırmak lazım. Onu getireceksin önce. Heh. Onu bunun üstüne böyle oturtacaksın. Evet, aynen böyle. Şimdi altından o mili geçireceğiz. Dur sen. Şöyle. Şuradan girecek. Anladın mı?
Evet.
Ama şunu bastırmak lazım biraz daha. Dur sen. Dur bakayım biraz daha. Heh, tamam. Oldu oldu şimdi. Önce şunu alacağız. Burada, herhalde bu burada. Bir böyle yapalım, olmazsa değiştiririz. Hop. <laughs> Olmadı, dur.
Kapağı da var. Elif var ya. Bu römork senin cipten daha güzel ha.
Ne?
<laughs> Senin prenses cipten daha güzel bu.
E, bu güzel, başka güzel.
Elif, son dakikalar, son, son montajımı yapıyorum diyebilirim. Şimdi gezeceksin. Römork da hazır. Bin. Bin römorka götüreyim seni. Ananananana, otur.
Gerçek.
Gerçekten otur otur.
Ve çok hızlı değil.
Çok hızlı. <laughs> Kalk kalk hadi bağlayalım onu arkaya. Bağlayalım bağlayalım hadi dur. Hop, oo, elim acıdı. Dur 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 bir saniye. Heh. Tamam. Hı. Bunu acaba bunu böyle bağlayalım diye mi buraya bırakmışlar? Çıkmasın diye. Bilmiyorum. Ama önemli değil. Elif. <laughs> Hazır senin maşina. Araba, traktör. Nasıl Rusça ne demek traktör? Aynen traktör mü? Bin bakayım. Evet, çevir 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 çevir. Tam sana göre Elif bu, biliyor musun? Ne büyük ne küçük. Geri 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 geri. Cücüt. Bas bas, biraz hızlı basman lazım. Ya öyle, heh, daha hızlı, daha sert, daha sert. Evet evet evet. Sana şimdi e, geniş böyle bir alan olsa güzel oynarsın sen bununla. Değil mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Arkadaşlar.
Geri git bakalım. Yarın diyorum bunun içine paticiyi de koyarsın Elif. Gezdirirsin paticiyi dışarılarda. Heh. Gel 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 gel. Sol yap, sol yap, sol yap. <laughs> Öyle diyorlar biliyor musun gidip gelirken. Sol yap, sol yap, sol yap. Şimdi ileri git bakayım. Merak ediyorum ha, yarın dışarıda hızlı gidebilecek misin bakalım. Beğendin mi Elif? Arkadaşlar gerçekten ben de çok beğendim. Malzemesi bir kere çok kaliteli. on numara bir plastiği var. Kesinlikle. Kolay kolay öyle bir kırılacak, dökülecek bir şeye benzemiyor. Ve Elif beş yaşında, Elif'e göre oldu yani. Ne, ne büyük ne küçük, çok güzel. Beğendim. Elif bunu çok istiyordu. Elif bununla ilgili bir video izlemiş. Ama e, ben bulamadım bizim Elif'in izlediği videonun aynısından e, Türkiye'de. Şu arkadaki römork daha uzun böyle orada. Orada e, değil mi? Römork daha uzundu arkasında. Orada kız şey yapıyor. E, iki kardeşler onlar değil mi? O arkasında arkasında kız böyle şeyle, deniz kızı elbisesiyle yatıyor değil mi? Kostümle. Abisi de onu gezdiriyor.
Sonra havuza atıyor onu. Evet, römorktan.
Ha, ha, hayır bir tane kuş var.
Anladım, bir tane var işte ama maalesef ondan bulamadık. Olsun, buna da oturabilirsin Elif. Tamam. Oturabilirsin. Annen de sürer götürür seni. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Ben seni ben seni böyle çekerim seni böyle. Hop! <laughs> Düştü, kusura bakma. İstemeden oldu Elif. Gerçekten istemeden oldu. Hadi otur. Ha, geriye doğru yaslan. Düdüt. Beğendin mi?
Evet.
Gerçekten beğendin mi sürprizimi?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Ben deniz kızım.
Tamam, sen deniz kızı. Yarın deniz kızı kostümünü de giyersin, tamam mı? Gideriz. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Anne babanızı üzmeyin, derslerinizi çalışın, değil mi?
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.